Şu an Gorilla Custom Cards'a geldik. Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. PokezEd kanalına tekrardan hoş geldiniz. Türkiye'deki TCG mağazaları turumuza, orijinal TCG kart satan mağazaları tanıttığım turuma hoş geldiniz. <laughs> Oğlum yine konuşamıyorum ama bir şekilde idare ediyoruz. Bu YouTube kanalı zaten böyle kanka. Konuşamayan birisi var ve izleyicilerim de sağ olsun izliyorlar beni. Şu an neredeyiz? Şu an... Lan bir dakika dur şöyle yapayım. Ha. Şu an Gorilla Custom Cards'a geldik. Kendileri uzun yıllardır bu sektörde. Hatta ben YouTube'a başladığımda sadece kart üzerine tek bir tane mağaza vardı. Yani o zaman fiziksel mağaza değil de online mağazaydı. Gorilla Custom Cards vardı. 6 yıllık bir mazisi var bu işletmenin. Artık fiziksel mağazalarını da açtılar. Burada tabii görüyorsunuz Topps, Mythos Cards var. Mythos Cards'la güçlerini birleştirdiler. İkisi de çok köklü firmalar kart konusunda özellikle. Sonrasında buraya mağaza açıldı. Şimdi dışarıdan bir göstereyim mağazayı. Vitrinini görelim, neler var neler yok. Sonra içeriği gezelim. Sonra sahibi Burak Bey'le, zaten muhtemelen tanıyorsunuzdur. İstanbul Card Show'a geliyorsanız 2 yıldır Gorilla Custom Cards'ta geliyor. Orada stand açıyor zaten. Kendileri de bizlere sponsor oluyor. Her zaman destek olmaya çalışıyorlar. Koleksiyonerlerin yanında olmaya çalışıyorlar. O yüzden Burak Bey'i de çok severim. Kral adamdır, çok severim. Şimdi biraz önden mağazayı gösterelim. Vitrinini gösterelim. İlk başta bizi Secret Lair kartları karşılıyor MTG'den. İlk başta sadece Pokemon vardı. Sonra MTG, sonra One Piece derken bütün kartlar geldi neredeyse. Japonca ve İngilizce olarak kartları var burada. Japonca setleri görüyoruz. Hatta burada bak Super Mario var. Kaiju'dan Batman var. Şunu açmakla açmamak arasında çok gidip geliyorum. İngilizceymiş o set. Magic kartları var. Eski collection box'lardan içeride de gördüm. MTG'nin yine çok var. Lorcana var burada.
Ve TCG aksesuarları da burada var. İçeride daha da çok göreceksiniz zaten. Şimdi yavaş yavaş içeriye doğru girişimizi yapalım. Bakalım neler varmış, neler yokmuş. Hoş bulduk. <laughs> Burak Bey, nasılsınız efendim?
İyi vallahi, seni sormalı.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Nasıl geçti yolculuk?
Birazcık ben çok güzel geçti. Ben araçla geldim buraya. Şimdi ulaşımın nasıl olacağını da anlatacağım arkadaşlara. Ama önce birazcık etrafı almam lazım. Şimdi girdiğinizde sağ tarafta direkt Mythos Cards'ın bir bölümünü görüyorsunuz. Bu tarafta Mythos Cards'ın takımlara özel işte koleksiyon kartları var. Yine bu Gorilla mağazasından bunları temin edebiliyorsunuz. Bunlar web sitesinde şu an henüz yüklü değil ama ileride web sitesine de gelecek arkadaşlar. Ama direkt buraya ulaşım sağlayarak kendiniz de elden alabiliyorsunuz. Burada her takıma özel booster box'ları görebilirsiniz. Hatta puzzle'lar bile var burada. Arka tarafta sticker collection'lar falan da var. Onları da görebiliyorsunuz. Buradaki diğer tüm Pokemon ürünlerini ya da diğer tüm TCG ürünlerini web sitesinden tedarik edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bazı ürünler sadece mağazaya özel. O yüzden bir mağazaya bakmakta fayda var. Genelde yeni setler çıktığında ilk önce mağazaya geliyor. Sonra 2-3 gün sonra web sitesine yükleniyor. O yüzden set çıktığında mesela bir hemen bir Instagram'dan bir yazın ne zaman gelecek diye bir dürtün kendilerini. Sonra işte eğer mağazaya ulaşmışsa dükkana gelip almak daha avantajlı olacaktır. Tabii ki bu videoyu izliyorsanız biraz da indirimde alacaksınızdır muhtemelen. Onu sonra söylerim. Şimdi mesela şu setler burada çok güzel bir Zamazenta Zacian Collection. Eskilerden bu arada. İçinde neler var? Sun and Moon'dan bir şeyler görüyorum içeride.
Şey var.
Evolutions var. Sword and Shield'dan da bir şeyler var. Bir dakika. 6 tane booster pack çıkıyor içerisinde. Vivid Voltage mi görüyorum? Darkness Ablaze görüyorum orada. Sun and Moon'dan 2-3 tane falan paket var. Sword and Shield Base'den paket var. Bir de Evolutions'tan bir paket görüyorum. Belki arka tarafta göremediğiniz paketler de vardır. Bu çok değerli artık. Yani bir baba yiğit varsa bunu gelsin açsın. İçindeki Evolutions'tan ne çıkar ne çıkmaz belli olmaz. Yukarıda yine Magic'ten bu Chocobo Bundle bayağı tuttu. Final Fantasy biliyorsunuz zaten çok hype'lı geldi. Chocobo Bundle buraya da ulaşmış. One Piece var. ETB'leri görüyoruz. Biraz aşağı inelim. Burada Topps'un ürünleri var. Orijinal Topps ürünleri. Şunu da birazcık içim gitti aslında. Alıp açabilirim her an. Bakalım. Sonra burada loose pack'leri görüyorsunuz. Diğer farklı farklı setlerden. Aşağıda yine Yu-Gi-Oh!'tan da var. MetaZoo var. Garip garip setler var. Bilmediğim setler bunlar hep. Burada yine Magic'in bundle'ları var. Aşağıda da bundle'lar var. Collector booster'lar var. Avatar'dan, Spider-Man'de bunlar çok değerli arkadaşlar. Yani ben bunu alsam muhtemelen açmam, sealed olarak saklarım. Çünkü bunlar çok değer kazanan kutular. Zaten pahalı kutular arkadaşlar. Collector Booster bir araştırın. Hatta burada loose pack olarak da Collector Booster pack'leri de satılıyormuş.
Şöyle teker teker de alabilirsiniz. Arkada yine collection box'ları görüyorum. UPC gelmiş buraya görüyorum. Japonca pack'lerimiz var burada. Onları görüyorum Pokemon'dan. Ultra Pro'nun neredeyse tüm ürünleri var bu arada. Mağazanın her tarafına yayılmış durumda. Şurada da şunu göstermek istiyorum. Bu gift bundle. Gift bundle'ları bilmiyorum biliyor musunuz ama MTG'nin gift bundle'ları güzel oluyor. İçinden bir tane collector booster çıkıyor ve diğer kalanları da draft falan olabilir. Ama ben olsam mesela bunu açmam yine. <laughs> Bunu alırım ama açmam çünkü kutusu mükemmel bence. Bu arada benim koleksiyonumda var kendisi. Aynı zamanda bunlar da benim koleksiyonumda var. Bu dörtlü galiba. Şu an 3 tanesini görüyoruz ama dördüncüsü de bir yerlerdedir. Sonra arkaya dönüyorum. Şöyle. Bu arada şimdi Mythos, Gorilla Custom Cards işte güçlerini birleştirdi. Şu an aynı yerdeler. O yüzden sağda solda formalar, imzalı formalar falan görebilirsiniz. Şaşırmayın. <laughs> Çok efsane imzalı formalar da var bu taraflarda. Yine Triple Blister'lar burada var. İşte Commander Deck var. O bayağı şey varmış ya bu arada. Şuraları <laughs> görmemiştim. Şimdi görüyorum. Binder istiyorsanız bayağı bir çeşit binder'lar var burada. Ultra Pro'nun binder'ları ve son olarak da burada Giant serisinden çıkartma setleri var. Takımınıza göre istiyorsanız alıyorsunuz. Bunların ayrıca paketleri de satılıyor. Böylelikle poster, yani işte bu çıkartma setinizi, sticker collection'ınızı tamamlayabiliyorsunuz. Sonra ortada bir langırt <laughs> masamız var. Langırt değil de güzel bir masamız var. Burada artık açılışımızı muhtemelen yaparız. Sonra arka tarafta biraz da depo bölümü. Şu alan çok dikkatimi çekti. Bu alanı göstermem lazım. <laughs> Burası eğer ki mesela geldiniz, booster pack açmak istiyorsunuz ve sesiniz çıkmasın. SAR şeklinde de bağıran bir tipsiniz mesela benim gibi. Çok bağırıyorsunuz. <laughs> Burası ses yalıtımlı bir kabin. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Burada booster pack'inizi açıyorsunuz. SAR çektiğinizde de bağırın. Hiçbir şey de olmuyor. <laughs> Sesi gitmiyor. Ama çok bağırmamaya çalışın. Single kartlar dükkanda yok şu an. Aa, bu arada bu şeyler de var. Graded kartlar da var burada ya. Graded kartlardan da efsane kartlar var. Yani Umbreon PSA 10 çekmeye çalıştığımız ama asla çekemediğimiz kart burada. Şurada Mitsuhiro Arita'nın çizimini yaptığı bir kart var. Legendary Collection'dan Charizard Reverse Holo efsane bir kart ve otosu 10 almış. Kartın kendisi 7 almış. Çok efsane. Yani buna diyecek söz bulamıyorum zaten. Aynı zamanda bir de Stamp Box'tan çıkan Pokemon kartlar. Burada da bir de custom kartlarıyla zaten meşhur Gorilla Custom Cards. Burada da custom kartları yine temin edebiliyorsunuz. Sealed ürünler var. Eğer ki kendinize custom kart yaptırmak istiyorsanız kendileriyle Instagram üzerinden, WhatsApp üzerinden, web sitesi üzerinden iletişime geçebiliyorsunuz. Böyle benimki gibi şurada gördüğünüz üzere PokeZed Rayquaza EX kartını kendinize yaptırabilirsiniz.
Bu efsane kartı. Bundan bende de var. Burada duruyor. Burada yine bu arada bulk kartlarınız falan varsa buraya satışını yapabiliyorsunuz. Takas falan da belki yapıyorlardır. Gelip konuşun, artık o kadar detayı da ben vermeyeyim. Eğer ki dediniz mesela burası bu arada Acarkent'e giderken ben buraya nasıl geldim? Avrupa yakasından geldim. Avrupa yakasında köprüden geçtikten sonra Kavacık'a doğru dönüyorum. Ondan sonra Acarkent'e giderken sağ tarafta Acar Loft, ACR Loft diye bir yer var. Oraya girdiğinizde zaten buranın otoparkı falan ücretsiz. Buradan direkt buraya ulaşabiliyorsunuz. Gelip buradan alışveriş yapabilirsiniz. Alışveriş yaptığınızda beni pokezed Reis gönderdi derseniz, kod bu pokezed Reis. Derseniz bir %10 indirim kapabilirsiniz arkadaşlarım. Web sitesini yani direkt etiket fiyatı üzerinden %10 indirimi alabilirsiniz. Ama bunun bir süresi var. Hızlı davranın, hızlı gelin. Öyle bir yıla 10 yıla falan yaymaya gerek yok. <laughs> Sonra ben bu piyasadan yok olursam bu indirim tabii ki devam etmeyecek. Çok hızlı konuştum ha.
<laughs> Biraz soluklan.
<laughs> Çok hızlı konuştum. Web sitesi hala aktif. Web sitesinden sipariş verebiliyorsunuz arkadaşlar. Single kartlar burada değil. Bunu söyledim mi bilmiyorum ama single kartları web sitesinden sipariş verebiliyorsunuz. Mağazada single kart yok. Single kart stoklarını da galiba web sitelerini de yeniliyorlar. Oradaki web sitesi de bayağı bir filtreleme özellikleri falan getirmişler. Bayağı hani böyle nokta atışı karta, aradığınız karta ulaşabilecek hale geleceksiniz. Onu da gördüm birazdan. Spoiler yedim. Oradan da ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda kendileri de İstanbul Card Show'a gelecek. Bilmiyorum gel yani bence gelirler. Daha sormadım ama gelirler <laughs> muhtemelen. Her sene geldiler. İlk başından beri hep destek oldular.
Evet, kesin geliriz.
Bu sene de gelirler. Yine sizlerle buluşurlar arkadaşlar. Burak Bey bir sorun var. O yüzden kameraları Burak Bey'e çeviriyorum. Burak Bey, nasılsınız öncelikle?
İyi vallahi, seni sormalı.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Burak Bey, burası yeni açıldı.
Yeni açıldı.
Yani burada aktif olarak hizmet veriliyor.
Evet, yani yaklaşık 4 ay önce falan yerleştik buraya ama henüz böyle bağırmadık. Yani mağazamız burada, gelin gibi bir reklamda bulunmadık ama tanıtımları da yavaş yavaş başlayacağız.
Evet.
Çünkü içerisi bu şekilde değil yani 3 gün içerisinde zaten, yani 3 gün önce biz burayı komple yeniledik.
Hı hı.
Yeni yeni tekrardan bağırmaya başlayacağız artık lokasyonumuzu.
Okey. Zaten şu an mesela Google Maps'te arattıklarında bulamıyorlar ama yakın zamanda muhtemelen o da görünür olacaktır.
Tabii bulamazlar. Evet, yakın zaman.
Toplu taşıma olayını bilmiyorum. Muhtemelen siz de biliyorsunuz.
Vallahi <laughs> onu ben de bilmiyorum ama Zincirlikuyu'dan otobüs kalktığını biliyorum.
<laughs> Evet.
Buraya tek vesaitle gelebiliyorlar Zincirlikuyu'dan.
Ha, okey.
221 BS diye biliyorum ama yanlış biliyor da olabilir. Hiç gelmedim çünkü otobüste. Ama tek vesaitle otobüste gelinebilir.
Okey. Peki hangi günler, hangi saatler açığız?
Şu an için sadece pazartesi günü kapalı.
Evet.
Ama diğer bütün günler saat 2'den akşam 8'e 9'a kadar açık oluyoruz genelde.
Okey, süper. Ben genelde her gittiğim mağazada bir tane bir şeyler açmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Burada da açacağım.
Okey.
Beraber açmak istiyorum.
Olur olur, harika olur vallahi ben de.
Açarken de biraz da muhabbette, sohbette ederiz. Aklıma şey geliyor benim. Şu Team Rocket'in Japonca seti. Hiç çekemediğim kartı belki şimdi çekerim, burada çekerim diye.
İnşallah
O zaman bir açılışımıza geçelim.
Olur.
Okey.
Harika olur.
Arkadaşlar alıyorum. Hangisini alacağım bilmiyorum. Bir tane buradan seçeceğim. <laughs> Şöyle bakayım. Şuradan. Acaba o mu olur? Şimdi neyse. Bunu alıyorum. İkincisini alıyorum ya. İkincisini de çıkar. Umarım. Diyerekten alıyorum. Yine bu batağa giriyorum. <laughs> Burada açılışımıza geçeceğiz. Umarım ses güzel geliyordur arkadaşlar. Şu an açılış bölümüne geçmiş bulunmaktayız. Bu Glory of Team Rocket Booster Box'ını açacağız. Bundan daha önce çok fazla açtım zaten. Bir de şansımı Gorilla Custom Cards'ta deneyeyim dedim. Burak Bey'in eşliğinde bir pack battle yapalım dedim. Beraber paketleri açacağız. Bu süre içerisinde de Burak Bey'e bazı sorularım olacak. Biraz da muhabbet edeceğiz. Onun dışında şurada biraz custom kart görüyorum. Onları göstermek istedim size. Paket açılışına geçmeden önce şöyle bir bakın neler yapılabiliyor diye. Fikriniz olsun en azından. Bunlar isteğe göre yapılıyor arkadaşlar. İşte doğum günü hediyesi olarak belki arkadaşınızı almak istersiniz. Ya da ne bileyim, burada mesela Toprak ve Pikachu EX var. Benim oğlumun adı da Toprak. Onun için yaptırmıştım. Toprak ve Pichu'ydu galiba benim yaptırdığım. Böyle kartlar da çocuğunuza ya da anı olarak yaptırabiliyorsunuz. Aynı zamanda Gorilla Custom Cards şirketlere özel hediyeler de ayarlıyor. O şekilde kartlar da koleksiyonluk ya da anı kartları da yaptırabiliyorsunuz. Şöyle devam edelim. Cubone ve Jigglypuff. Güzel tasarımlar var. Tasarımı isterseniz kendiniz gönderebiliyorsunuz, isterseniz kendilerine yaptırabiliyorsunuz. Tasarım ekipleri de var. Birçok onaydan geçtikten sonra artık siz son kararı verdikten sonra üretime geçiyor kartlar. Burada az önce ben bir tane kart gördüm. Berkcan'ın kartı. <laughs> Berkcan'ın kartı bu arada çok başarılı bir kart. Onu göstereceğim. Kendi kartım da var bu arada. 2 kez mi? 3 kez galiba yaptırdım buraya. Bu neymiş ya?
Yo, enteresan bir kart ya. Yani ben de çok <laughs> anlamış değilim açıkçası ama böyle bir talep geldi, yap.
Aa, çok ilginç.
Evet.
Güzel olmuş. Siz holo paterni de seçebiliyor değil mi bu arada?
Tabii seçebilirim.
Aynen.
8-9 farklı çeşit var.
Bir ara texture da çıkarttınız. Devam ediyor musunuz ona?
Onu denemelik yaptık. Sen de senin kartında yaptık sadece.
Evet.
Şimdilik devam etmiyorum zor olduğu için ama ileride olacak.
Biraz zor arkadaşlar. Bu biraz pahalı. Eğer ki paranız varsa benim gibi yaptırabilirsiniz. Eğer paranız yoksa düz kartlara yönelebilirsiniz. Bu paramın olmadığı döneme denk gelmişti. Düz kart yaptırmıştım. Toprak Pichu. Bazen pokezed şeyli stampli. Bunlar da pokezed stampli. Victory Cup. Aras King of the End Zone. Çok güzel.
Aras Aydın'ın kartı.
Aras Aydın'ın kartı.
Hı hı.
Bu da ilk yaptırdığım pokezed Venusaur kartı. Hatta benim kanalın logosunu da kendileri yaptılar. Çok teşekkür ederim. Tabii o zamanlar PCG'm vardı kardeşim. <laughs> PCG hiçbir şey yoktu yani. Wigglytuff falan. Göremedim o kartı ama neyse. Custom kartları da göz attık. İsterseniz böyle hediye falan olarak da düşünebilirsiniz custom kartları. O zaman açılışa geçelim.
Geçelim.
Yapıştıralım. Şöyle paslı falçatamızla açılışımıza geçiyoruz.
Umarım güzel şeyler çıkartabiliriz. Ben bir tane paket alayım. Sonra sen bir tane paket al.
Olur.
İkimiz de bir taraftan bitirelim. Allah'ım. Ya bir tane Mewtwo çıksa ne olur be ya. Şöyle ikiye böleyim hatta. Yarısı senin, yarısı benim yani. Şöyle. Yavaş yavaş başlayalım.
Tek beraber mi açıyoruz?
Aynen aynen. Beraber. Ekranda gözükür zaten. Sol taraf benim. Şu an deplasmandayım diye belki az kart çıkartabilirim ama üzülmeyin. Bunun bir de dönüşü var. Umarım bir gün Burak Bey de gelir İngiltere'ye. Orada o <laughs> direkt adam AR'yi çekti.
İnşallah. Uuu. Dakika bir gol bir oldu.
Houndoom AR kartımız bir tane buldu. O zaman şöyle diyelim, puanlayalım hatta bunları. AR kartlar biz öyle yapmaya başladık çünkü. AR kart çekersen 3 puan.
Öyle mi? Ha, tamam, süper.
Evet. SR kart çekersen 2 puan.
3-0 mı?
Evet, şu an 3, direkt 3 ile başladın.
<laughs> Tamam, 3'le başladık. Çok iyi oldu.
<laughs> Double R çekersen 1.
Sleeve getireyim hemen.
Ha, olur. Sili de olur. Eğer ki SR çekersen de 5 puan. Tamam. Sen hiç açıyor musun paket falan?
Anlaştık. Ben eskiden çok açıyordum da artık durakladım diyeyim.
Öyle mi?
Evet, biraz böyle ara verdim açmaya. Çünkü açtıkça açası geliyor insana.
Ama senin kendi koleksiyonun var.
Var, var.
Uzun zamandır yaptığın bir koleksiyonun var.
Tabii tabii. Tabii tabii. 7-8 binder koleksiyonum var.
Anladım.
Binder dolusu diyeyim.
Peki nereden çıktı bu şey işi?
Hadi sen koydun.
Sen de bu arada paket alabilirsin burada.
Ya nereden çıktı? Benim aslında çok tesadüfi oldu desem yeridir. Yani ben çok böyle iş kurayım hevesiyle girmedim. Yani bir arkadaşıma hediye yaptım. Türkiye'de niye böyle kartlar yok falan diye. O da sevdiği böyle kitap karakterlerinden işte Zaman Çarkı'ndan Randall Thor mesela.
Hı hı.
İşte Dragon Reborn. Ya dedim bu kartlar niye yok? Hani Türkiye'de niye yok? Yani ne bileyim yurt dışında niye yok?
Hı hı.
Hani onu bir arkadaşıma hediye yaptım. Sonra çok beğenildi. Ben dedim böyle bir pazar varsa ben gireyim o zaman. Hani custom kart.
Hı hı. Evet.
Hani ne istiyorsan onu yapayım.
Hı hı.
Hani madem bulamıyorsun bu kartları.
Hı hı.
Öyle girdim. Yani hiçbir hedefim, planım yokken girdim aslında. Yani bir tane satılırsa bile şanslıyım diye düşünüyordum yani girdiğimde.
Hı hı. Hı hı.
Yani yanlış hatırlamıyorsam o zaman 4,5 liralık bir reklamla girdim. 6 tane takipçi vardı Gorilla Cards hesabında takip.
Evet.
Yani işte annem takip ediyor, kardeşim takip ediyor falan.
Hı hı. Aynen.
Yani 4,5 lirayla Instagram reklamıyla girdim abi. Yani yok sattı, öyle söyleyeyim. Yani yetişemedim siparişlere. Ondan sonra aldı başını gitti zaten. Yani aslında burada gördüğün hiçbir şey planda ve hedefte yoktu.
Hı hı.
Zamanla büyüdü, öyle söyleyeyim.
Yavaş yavaş büyüdü. Anladım. Peki neden gorilla?
<laughs> Neden gorilla? Güzel soru. Sormazsın inşallah diyordum ama inşallah soru gelmez böyle. Abi gorilla neden gorilla? Ya inan hiçbir fikrim yok benim de. Yani niye gorilla? Ya o zaman hani bir şey satarken, yani bir ürün var sonuçta. Satarken bir marka olmak zorunda ya.
Evet.
Hani benim de hedefim planım olmadığı için.
Hı hı.
Ya hani en azından bir marka görünsün de ne olursa olsun diye.
Hı hı.
Baktım gorilla kulağıma hoş geldi. Ondan sonra logo tarafında da hoş geldi gözüme.
Hı hı. Hı hı.
Ya dedim olabilir. Öyle koydum. Gorilla diye kaldı. Yani hiçbir <laughs> anlamı yok soruyorsanız.
Anladım.
Tamamen anlamsız. Ama güzel oldu bence.
Bir puan bana geliyor.
Hmm.
3-1. Yavaş yavaş geliyorum kardeşim. Devam edelim.
Şey diyeceğim, benim en çok karşılaştığım soru Gorilla Custom kartlarla alakalı.
Hı hı.
Sosyal medyada genelde bunu yazıyorlar bana. Abi Gorilla Custom karttaki kartlar orijinal mi diye sorular çok fazla geliyor.
Hı hı.
Galiba ismindeki custom kart o çok kafayı karıştırıyor.
Evet. O kafa karıştırıyor. Aynen. Ya bana da çok fazla DM geliyor onlarla ilgili.
Evet.
Yani şöyle, custom ve proxy kartları biz zaten taglerle ayırdık sitede.
Hı hı. Evet.
Yani kategoriye girdiğin zaman eğer üzerinde custom kart yazıyorsa özel yapım kart.
Hı hı.
Yani bunları biz yapıyoruz.
Hı hı.
Bunlar lisanslı değil.
Evet.
Proxy yazıyorsa yine biz yapıyoruz. Ama bu iki kategori dışında, yani bizim ürettiğimiz kartlar dışında bütün her şey lisanslı.
Aynen. Hı hı.
Yani sahte ürün yok.
Evet. Ya biz bunun farkındayız. Ben her elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum ama orada ister istemez yeni başlayan koleksiyoner falan.
Evet, kafa karışıklığı oluyor. Onları şöyle bir düzeltmeye gidiyoruz.
Evet.
Şimdi gorillacustomcards.com site adı da uzun.
Hı hı.
Yani anlatırken, ederken, yazarken ya da birine verirken zor oluyor.
Evet. Aynen.
Yani kullanıcı zorluk çekiyor. Onu da değiştirdik. Şimdi söylemeyeyim ismini de.
Öyle mi?
Tabii tabii daha açılmadı.
Ha, okey.
Onu da değiştirdik.
Site ismi de değişiyor.
Daha kısa, daha öz. Yani custom'ı aradan çıkartarak yine custom yapmaya devam edeceğiz ama onu aradan çıkartarak en azından kısalttık.
Anladım. Anladım. Okey. Güzel.
Onu da duyuracağız yakında.
Süper. Peki şimdi siz böyle fiziksel bir mağazanız açıldı.
Hı hı.
Hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Teşekkürler.
Şu an baktığım zaman dışarıda da bir alanınız var ama ileride böyle bir burada TCG oyunu oynatma, bir kafeye dönüştürme gibi böyle plan var mı?
Hı hı.
Uzun vadede olsa bile.
Ya öyle bir plan var. Ya burası için ya da buranın aşağısında, yani bizim bulunduğumuz şu anda Acarloft burası.
Hı hı.
Alışveriş merkezi gibi. Buranın en altında Funloft diye bir yer var.
Evet. Evet.
Oyun alanı. Yani odalar kiralanabiliyor.
Hı hı.
İşte bowling oynayabiliyorsun, bilardo oynayabiliyorsun.
Evet.
Onun haricinde kiralanabilen boş odalar var.
Hı hı.
Oraya istediğin gibi masa koyabiliyorsun, sandalye koyabiliyorsun. Yani istediğin gibi organizasyon yapabiliyorsun aslında orada.
Okey.
Öyle olunca evet öyle bir plan düşünüyoruz. Ama ileriki safhalarda olacaktır illaki.
Okey. Umarım bekliyoruz o zaman. Güzel olur ya. Baya güzel olur.
Bir puanı kaptım yine.
Evet.
<laughs>
4-1. Son durum 4-1. Moraller bozuk. Yani misafir olarak gelmişiz şuraya. İnsan der ki <laughs> ya ben yeniliyorum genelde ya.
Umarım ezici bir üstünlük olmaz. <laughs>
Bilmiyorum ama çok yeniliyorum ya.
Ya normal şartlarda ben de yenilirim. Yani ben uzun süredir işte paket box falan açıyorum.
Hı hı.
Yani şeyden sonra ben duraksattım kendimi. Yani Brilliant Stars açtım çok fazla. İlk açtığım box'ta direkt Chase kartı çektim.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Sonra 7-8 tane box aldım ben.
Hı hı.
Yani kaç paket oluyor artık bilmiyorum yani.
Hı hı.
200'den fazla herhalde. Ondan sonra yani onu açtım. Abi en çıkacak maksimum değerli kart 50 dolarlık çıkınca böyle üzülüyor insan ister istemez.
<laughs> Tabii ki.
Yani böyle bir soğuma yaşıyorsun yani. Ondan sonra hiç açmadım.
Aynen.
Hiç açmadım demeyeyim de yani nadiren.
Ya üzücü ya. Bazen paket açmak üzücü olabiliyor.
Evet, hayal kırıklığı oluyor. İşte çok böyle abartmamak lazım.
Evet. Çok abartmamak lazım.
Yani 7-8 box değil de tek tek gitseydim bence çok daha mutlu olurdum gibi geliyor.
Evet. Aynen. Görüyoruz. Arkadaşlar çok yükleniyor başta. Çok fazla alıyorlar. Sonra birden koleksiyonu bırakıyorlar. İşte sebebi bu aslında.
Evet. Aynen öyle. Çok böyle abartmamak lazım.
2 puan.
Yetiştim. Allah'ım lütfen Mewtwo gelsin şuradan. Mewtwo ile çıkalım. Acarkent'ten. Umarım Mewtwo gelir. Ama herhangi bir SR'a da razıyım bu arada. Umarım gelir diyerekten ben de bir 3 puan çekiyorum.
Aha.
Bir AR kart Spidops. 3, 4, 5'im ben. Sen 4'te kaldın abi.
Evet. Öne geçtim ya.
Evet. Güzel. Yenmek çok güzel bir duygu arkadaşlar. <laughs> Sanki <laughs> sürekli yeniyormuşum gibi de yorum yapıyorum ama yenmek güzel bir duygu.
Ve gorillayı yenmek. <laughs>
Bir an bile olsa şu an öne geçtim. Güzel bir duygu hissediyorum şu an. Geliyor yavaş yavaş. Hissi gelmeye başladı. Peki ilk İstanbul Card Show'da vardı. Zaten iki tane official marka vardı. İkiniz de vardınız orada.
Evet.
İkincisinde de vardınız. Çok teşekkür ederim.
Ya siz de sağ olun. Böyle bir organizasyon Türkiye'ye getirdiğiniz ve ilk olduğunuz için.
Evet.
Çünkü ilkler her zaman önemli. Yani Gorilla da mesela Card Store tarafında Türkiye'nin ilki desem yanlış telaffuz etmemiş olurum büyük ihtimal.
Hı hı. Evet. Evet.
Aa bak 5 puan önde attım.
Oo, Mew geliyor.
<laughs>
En değerli AR kartı bu setin. Güzel. Güzel. Hit olarak güzel ama <laughs> bir moralim bozuldu şu an.
Evet. Kaç kaç oldu?
3, 6 var burada, bir de 7 burada var. Beni bir tek SR kurtarabilir şu an. Çünkü bir daha AR gelmeyecek arkadaşlar burada.
Evet.
<laughs> SR belki 2 puanlık bir şey de kurtarabilir. Bakayım 6, 7. Bende 5 var. Bir SR da kurtarabiliyor bu arada. Berabere biteriz. SR gelirse bana. Ama burada da boş çektik. Son 3 paketimiz kaldı. Yani İstanbul Card Show güzel. Her zaman geldiğiniz, destek olduğunuz için teşekkür ederiz. Zaten bizim hep promo kartlarımızı da siz yapıyorsunuz. Yani çok internette konuşuluyor. Oy, evet.
Bak ben kazandım herhalde.
Şu an elime aldım. Ben gidiyorum.
<laughs> Hükmen galip oldum herhalde.
<laughs> Aynen. Şu an 9 puanla. Artık ben hiçbir şekilde geçemeyeceğim çünkü SR da geldiğine göre de buradan SR gelme ihtimali inanılmaz az.
Abi şöyle yapalım. Şunu şöyle koyalım. Senin olsun ya. Bizden olsun.
Yok şimdi haksızlık olur ya o zaman.
<laughs>
Adam acımadı. Maalesef kaybettik. Bir şey diyorum, sürekli unutuyorum ne diyeceğimi.
Ya evet, şimdi eser çektikçe unutuyoruz.
Evet.
<laughs> Ne diyorduk?
Bir şeyler çektikçe unutuyoruz, doğru.
<laughs> Evet.
Buradan ben de boş geldi. Son paket. Bir mucize olmazsa yenildim.
Last Pack Magic.
Umarım bir mucize olur. Şöyle açıyorum. Bir puancık geliyor buradan. Ama o kazandırmıyor. 3, 6, 8, 9 puanla Burak Bey tabiri caizse elimize veriyor arkadaşlar.
<laughs>
Bu kanalda böyle şeyler konuşabiliriz.
Estağfurullah ya.
<laughs>
<laughs>
3, 4, 5.
Kendimi kötü hissettim şu an.
Evet. Olsun. Benim kaderim bu. Çok teşekkür ederim kendisine. Bu açılışı benimle <laughs> paylaştığı için.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar şimdi Gorilla Custom Cards açıldı. Biz bu paketleri açtık. Buraya ilk önce gelen, bu videoyu yayınladıktan sonra ilk önce gelen bu kutuyu içindeki tüm hitlerle birlikte alacak. Nasıl alacak? Ben o kutuyu almaya geldim diyebilir Burak Bey'e. Pokezet'ten geliyorum falan filan diyebilir. Buradaki tüm hit kartları tüm kutusuyla birlikte şu şekilde alacak. Selamımı söyleyin kendisine, mutlaka verecektir. Gelmişken de bir şeyler de alırsınız. <laughs> Şunları da sileyim ki bir.
Yardım edeyim mi?
Şöyle, şunu da şöyle koyalım. Okey. Full.
Şunu.
Hazır açılmış arkadaşlar. Hiç yorulmayın diye ben sizin yerinize açtım.
<laughs>
SR çekemedik ama güzel kartlar var. Bugünlük sanırım bu kadar. Buraya gelebilirsiniz. Burası açık. Açılış saatlerini de zaten paylaştı Burak Bey. Biz bu videoyu çekerken de biraz daha ürün geldi <laughs> raflara bu arada. Mitos'un genellikle ürünleri geldi. Onlara da bakabilirsiniz. Ben buraya videosunu bu konuşmalar geçerken koyacağım zaten. 2-3 Mayıs'ta İCS'ye gelmeyi unutmayın arkadaşlar. İstanbul Card Show'a. Bu video ne zaman yayınlanır bilmiyorum. <clears throat> Ama bir ara yayınlanacak. Mutlaka yayınlanır. Çünkü çok fazla <laughs> emek verdim. Yok lan, emek vermedim, çektim sadece. Bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Burak Bey'e de bizi ağırladığı için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Tekrardan hayırlı olsun. Umarız emeklerinin karşılığını alırlar diyerekten videoyu sonlandırıyorum.
Teşekkürler.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz bir sonraki videoda arkadaşlar. Umarım bir dahakine geldiğimde Mitos Cards tarafını da çekeceğim. Ben oraları gezdim. Mükemmel bir üretim tesisleri var burada. Kart inanamazsınız yani, şok olursunuz hatta. Onu da çekeceğim. Türkiye'de böyle bir şeyin olması böyle şaşırtıyor beni. Yani acayip makineler var aşağıda. Tamamıyla fabrika var aslında. Oranın da çekimini yapacağım. Sözünü aldım. Bir ara geldiğimde çekeceğim. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.